Merhaba.
Merhaba İlkim, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Başlayalım mı oyunumuza?
Evet.
Sayı ve hayvanlarla birlikte oyunumuza başlıyoruz. Tamam. İlkim, şimdi içinden ben sana bir sayı tutmanı istiyorum. Birden 10'a kadar olan bir sayılardan.
3.
3 mü? Tamam. O zaman İlkim, ben senden 3'ü bulmanı istiyorum.
3.
Hadi 3 rakamını bul İlkim. İyice dikkatli bir şekilde önüne bak. Hadi bulduysan tamam.
İşte burada.
Tamam. Orada ne var İlkim? O 3 rakamın üzerinde hangi hayvan var?
Balık.
Balık var. Orada ne diyor biliyor musun? Balık gibi yüz diyor. Tamam. Tamam. Şimdi durabiliriz. İçinden başka bir rakam tut, sayı tut.
Ne?
Hangi istediğini söyle.
1.
Kaç?
1.
1 mi? Tamam, 1'i bul orada.
1, 1, 1, 1, 1, 1.
Evet, orada hangi hayvan var?
Tavşan.
Tavşan gibi zıpla İlkim. Ay. <laughs> Tamam. Tamam, duruyoruz.
8.
8 mi? 8 mi? Tamam. Bul bakalım 8'i. Tamam, orada ne var İlkim? Hangi resim var?
Canavar.
<laughs> O canavar değil, o aslan. Aslan gibi kükre bakalım.
Var, var, var.
Tamam. Şimdi başka bir sayı söyle annem.
6.
6. Peki 6 rakamını bulmanı istiyorum senden.
Tamam, bulayım.
Bul bakalım. Biraz aşağılara doğru gel istersen.
Aşağı.
Kopya vereyim.
Bilmiyorum. Bu da.
Hayır, o 9. Tamam, o da onun <laughs> tersi ama 6 değil o anneciğim.
O.
Bak ben gördüm.
Bu da.
Evet, orada ne resmi var İlkim?
Kurbağa.
Kurbağa mı? <laughs> Tamam. O zaman kurbağa gibi zıpla bakalım.
Ku, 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 ku.
Tamam. Bir tane daha rakam söyle.
Bu.
2 mi?
2.
2. 2'yi bul o zaman.
2, 2, bu.
Evet, orada ne resmi var peki?
Kuş.
Orada ne diyor biliyor musun? Kuş gibi uç İlkim. Aferin İlkim'e. Aferin kızım sana.
Görüşürüz. Siz de. Bir daha yapalım arkadaşlar. Evet diyorlar. O zaman ayı.